Merhabalar. Ee, evet dostlar, bugün e, A F R ayarı, L P G e, yol ayarı. Bu konu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bildiğim, etraftan gördüğüm. Aracımda iki bin on yedi bir Egea bir altı E-Torque. Ee, biliyorsunuz Atiker L P G var. Tan-, beni tanıyanlar tanır. Dışarıda taktırdım. Servise taktırmadım. Ee, ama A F R ayarını önemli, e, yaptırmalarını, yapılmasını her zaman e, tavsiye ediyorum. Neden olduğunu biraz bilimsel olarak anlatacağım. Şimdi arabalarımız benzinli olarak üretildiği için fabrikada e, bir motor beyni var ve bunun içinde bir yazılım var, bir benzin haritası var. Bu haritada e, arabanın işte hangi yükte, hangi devirde, ne kadar yükte, ne kadar e, gaz pedalına verilen tepkide ne kadar yakıt yakmasını gerektiğini bir haritası var. Ama düzgün hava alamaz ya da hava yoğunluğu farklıdır. Bunu da egzoza takılan emisyon ölçen cihazlarımız var. Yani oksijen sensörü dediğimiz sensörlerden. Ee, bunlar da arabanın yaktıktan sonra egzoza, egzozdan çıkan oksijen miktarını ölçer. Haliyle bunu anlık olarak arabanın motor beynine bildirir. Motor beyni de hava yakıt karışımını, yani A F R'sini, benzindeki A F R'sini buna göre ayarlar. Nasıl ayarlar? Benzin enjektörlerinin milisaniyesine göre ayarlar. Az ya da azaltır ya da hızlandırır ya da çoğaltır. Bu şekilde ayarlar. Buraya kadar hemfikiriz. Gelelim L P G muhabbetine. L P G'de <clears throat> O B D'li kitleri, yeni nesil araçlar için O B D'li kitleri tercih etmenizi öneririm ama takacak kişiler ve montajı çok önemli ölçüde iyi olmalı ve, e, O B D ayarını çok iyi yapmaları lazım. Bazı sorunları baş gösterebilir. Aslında sorun değildir. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Ve hataları sil deyip, e, işin kolayına kaçmamaları lazım. Gelelim A F R ayarındaki muhabbete. Şimdi arabanın içindeki benzin yazılımını biliyoruz. Ama ayrıyetten biz bir L P G beyni bağlıyoruz aracımıza. E, haliyle, e, araba durduğu yerde rolantideki bir haritayı kalibre ediyoruz. L P G araba araç rolantide çalışırken L P G beyni benzin enjeksiyon milisaniyelerine göre kendini, e, bir harita çıkartıyor. Rolanti için doğru mu? Kısmen. Tabi bu A F R ayarını da şu şekilde yapılıyor. E, arabalarda hava yakıt karışımını bakarken benzindeki O B D portu yardımıyla arabanın beyninden e, hava yakıt karışımının doğru olup olmadığına bakılıyor. Bu da L T F T, S T F T olarak belki duymuşsunuzdur. Long Time Trim, Long Time Fuel Trim, Short Time Fuel Trim olarak, yani İngilizcesini söyledim. Türkçesi kısa yakıt hafızası, e, öbürküsü de uzun yakıt hafızası. Bunlar sıfıra eşitlenmesi gerekiyor. E, A F R bu şekilde ayarlanıyor. L P G A F R ayarında O B D portundan araç kapalı döngüdeyken, e, bir de şunu da açık döngü kapalı döngüyü de kısaca açıklayayım. Araçlar yüzde elli, yüzde yetmiş beş ya da yüzde doksan kapalı döngüde kullanılır. Normal seyir halinde gidiyorsunuz ya da e, üç bin devirin altındasınız, düz yolda gidiyorsunuz, araç kapalı döngüde. Şehir içinde kullanıyorsunuz, araç kapalı döngüde. Yani kapalı döngüde e, fabrikada bu araca ne yazılım verildiyse hava, hava yakıt karışım yazılımı buna göre çalışıyor. Ama araç solluyorsunuz, rampa çıkıyorsunuz, araç haliyle açık döngü, open loop'a geçiyor. Open loop'ta da A F R zengine kayıyor. Daha fazla yakıt veriliyor arabaya. Örnek veriyorum. on yedi pardon on dört nokta yedi olması gereken e, A F R hava yakıt karışımı olarak ayarlanır. Araç sollamalarda ve yüke bindiğinde bu e, oran aşağı yukarı on iki nokta sekiz, on iki nokta dokuz, on iki nokta beş A F R'lere, yani hava yakıt karışımı zenginleştirilir ki arabaya e, tam verimini versin motor. Gelelim bu muhabbete. Şimdi e, O B D portundan araç benzinde çalışırken hava yakıt karışımına bakılıyor. Hava yakıt karışımında bir sıkıntı var mı? Yok. Bu gözlemlendikten sonra araç L P G'ye alınıyor. L P G'deyken e, fakir mi, zengin mi olup olmadığını bu L T F T, S T F T e, verilerinden bakılıyor. Ondan sonra yola çıkılıyor. Yolda da haliyle e, normal kullanımda aracın beyninden, O B D'sinden veri alınabildiği için e, bu düzeltmeyi yapılabiliyor. L P G beynine yapılıyor yalnız bu ayar. Sadece e, O B D portu üstünden araç benzin beynindeki verilere göre L P G beynindeki veriler eşitleniyor. Yani araba benzindeki e, hava yakıt karışımıyla L P G'deki hava yakıt karışımı eşitleniyor. Daha sonra araba dip gazlar yapılıyor. Tabii open loop'a geçiyor. Bunu da genelde bazı e, Oksijen sensörü olan arabalar, yani geniş bant oksijen sensörü olan arabalarda e, beyinden okuyabiliyorsunuz. Ama bizim Egea bir altı e-Torque'larda e, narrow band, yani kısa bant e, oksijen sensörleri var. Açık döngüyü göstermiyor. Haliyle veri alamadığımız için egzoza şey takılması gerekiyor. E, A F R cihazı, oksijen sensörü ve bir A F R saati. Açık döngüyü de, yani dip gazlardaki ve yüksek devirdeki e, A F R'yi de egzozdan çıkan bu şeye göre, e, A F R saatine göre L P G'yi ona göre ayarlıyoruz. Ve bu işlem bu şekilde de bitiyor. Ama e, yüksek devirde benzinle çalışması, düşük devirde benzinle çalışması, böyle bir şey yok. Gelelim bu L P G'nin O B D ayarı, ayarı muhabbetine. Diyelim ki O B D ayarını kapattık ve A F R ayarını yolda yaptık. Yolda yaptıktan sonra e, her şey eşitlendi. Araba gayet güzel çalışıyor. Tamam, buraya kadar doğru. Ama daha sonra e, O B D özelliği aktif ediliyor. Yani O B D özelliğinden şey özelliği, e, otomatik adaptasyon olarak bu özelliği açtığınız zaman arabanın beyninden L T F T ve S T F T verilerini okur L P G beyni ve anlık düzeltmeleri kendisi yapar yolda. Örnek veriyorum, bunun faydası ne? E, İstanbul'da yapılan bir A F R ayarı o, o anki şartlarda havalar sıcak. E, başka bir yerden gaz aldınız, gazın kalitesi düşük. Ya da gittiniz kaliteli bir yakıt aldınız ya da A F R ayarı kalitesiz yakıtta yapıldı, kaliteli bir yakıt aldınız. E, haliyle oktan ve performansı yüksek olacak. E, bu sefer ayarladığınız gibi arabanın motoruna e, farklı A F R'de farklı yakıt karışımı gidecek bu sefer. Bunu da tolere etmesi için anlık düzeltme yapıyor L P G beyni. Bakıyor benzin beyninden aldığı verilere göre araba diyor ki bir miktar zengin diyor, tık düşürüyor. Bir miktar fakir diyor, tık bir miktar açıyor. Anlık olarak yapıyor ama bu sadece kapalı döngüde ve arabanın benzin beyninden veri alabildiği sürece yapabiliyor. Buraya dikkat.